Büyük dönüşümler yaşandı kesin hem dünya için hem Türkiye için iyi ve kötü yönlü. Ama bir yandan baktığımızda rahmetli Demirel Cumhurbaşkanlığında Çankaya Köşkü'nde çalışırken 6 kere elektriklerimiz kesildi diyor. Ki Cumhurbaşkanlığı makamının elektriğinin bile kesildiği bir zamandan şimdi gazı dünyaya gaz satabilecek bir ülke konumuna geliyoruz Putin'in teklifiyle ve orada da çok hızlı bir şekilde kurulabilir diye bir ifade var. O ne kadar hızlı ifade ediyor, ne zaman kurulabilir, nasıl bir sistemden bahsediyoruz bir yandan o, bir yandan da gemilerimizi görünce bunu da söylemeden edemeyeceğim. Zamanında o sondaj gemilerinin alınmasının ne kadar büyük bir yatırım adım olduğunu da bugün bir yandan da görüyoruz. Ama gaz merkezi nasıl olacak, ne zaman olacak?
Şimdi gaz merkezi ile alakalı olarak tabii şu anda Sayın Putin'le yaptığımız bu görüşmede Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız kapsamlı biçimde bir çalışmayı muhataplarıyla yapıyorlar. Yani büyük ihtimalle tabii Türkiye bu işin bir hub'ı oluyor ama en yakın merkez olarak da şu an itibariyle Trakya bölgesi görülüyor ve oradan çıkış ve oradan tabii Avrupa'ya bu işle ilgili olarak dağıtımını yapmak mümkün olacak. Bunlar ilk tespitler. Çalışmayı arkadaşlarımız başlattılar. Devam ediyorlar ve zaten biz yani uzun zamandır enerji merkezi olma yolunda adım atıyoruz. Bunun için tabii kaynak ve güzergah çeşitlendirmesi gerekiyordu. Ve merkez olmak için de tek kaynak yeterli olmaz. Belli bölgelere bunu ne yapmak durumundayız? Dağıtmak durumundayız. Şimdi bizim mesela Azeri gazıyla alakalı da Bakü-Tiflis-Ceyhan ve Bakü-Tiflis-Erzurum petrol ve gaz hatları da var. Yani bu konuda mesela bu son Azerbaycan'a gidişimde bunları da İlhan Bey'le etraflıca görüştük. Ve tabii biz oralardan da alacağız. Bunu TANAP'la tabii alıp güçlendireceğiz. Ve ayrıca depolama tesislerimizi kuracağız. Ve sıvılaştırılmış gaz terminalleri, yani bu FSRU dediğimiz gemilerle taşıma, bunu ayrıca yapacağız. Tabii Karadeniz'deki gaz keşfi o bize ayrı bir güç katacak. Tabii bu arada malum biz göreve geldiğimizde Türkiye'nin ne sismik araştırma gemisi vardı, ne sondaj gemisi vardı. Ve Berat Bey'in Enerji Bakanlığı döneminde o zaman ilk sismik ve sondaj gemilerinin alımı yapıldı. Ama bunları da alırken, yani biz alırken kar ettik ve şu anda bu gemilerin fiyatları vesaireleri filan tabii çok farklı bir noktada. Arka arkaya 3. 4. sondaj gemileri alındı ve bu sondaj gemileri de yani modern teknolojiyle yaşı itibariyle de yaşlı değil. Ve evet, yani bunlarla biz şimdi hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de bunları yapacağımız gibi icabında bizim farklı ülkelerde, yani doğalgaz kaynaklarının yoğun olduğu yerlere de bu gemilerimizle gidip oralarda sondaj çalışmasını yapıp oralardan da doğalgazı çıkartarak gerek o ülkede veya üçüncü ülkelere bunları satma şansımız da var.
Son nesil.
Ve bu konuyla ilgili teklifler geliyor şimdi değişik ülkelerde. Birinci sırada mesela Libya bu konuda bu tür çalışmaların içerisine girebiliriz diyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Ama şimdi hep birlikte inşallah, yani burada Tuna 1 kuyusu dediğimiz buradaki çalışmalar önem arz ediyor. Dolayısıyla Karadeniz'de yine Sakarya adını verdiğimiz o doğalgaz şeyi önem arz ediyor. Ve tabii bütün bunlarla beraber Tuna 1 kuyusu, öbür tarafta TANAP, öbür taraftan yine Mavi Akım, bunların hepsi geliyor ve bunlar bütünleşiyor belli bir noktada. Bütünleştikten sonra da tabii Sakarya gaz sahasında önemli olan orası 540 milyar metreküplük bir keşfimiz var. Gazı 2023'e yetiştirmek için şu anda ekiplerimiz yoğun bir çalışma içinde. Tabii bununla kalmıyoruz. Bir de sahaları geliştirme faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Sondaj gemilerimiz Kanuni ve Yavuz eş zamanlı olarak sahada çalışıyor. İlk etapta 10 kuyu açacağız ve buradaki günlük üretimimiz 10 milyon metreküp olacak. Sahanın tam üretime geçmesiyle 40 kuyuyla günlük 40 milyon metreküplük gazı sisteme vermiş olacağız. Sakarya gaz sahası keşiften ilk üretime kadar dünyanın en hızlı yapılan deniz sahası olacak. Filyos'taki doğalgaz işleme tesisinin inşası şu anda devam ediyor. Ve diğer yandan BOTAŞ gazı ulusal sisteme bağlamak için kara boru hattını da bu ay içerisinde tamamlayacak.